Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün akşam gene, ben Samsun'dayım arkadaşlar yine. Bugün akşam akşam yemeğinde tavuk
Tavuk göğsü.
Tavuk göğsü,
Yok, tavuk dünyası kekikli.
Tavuk dünyası kekikli yapacağım ben. Kızım böyle yapıyormuş. Bunu bir saat önce, 1,5 saat önce şey ettik, güzel yıkadık. Sarımsak, onlar kere ta sirke, zeytinyağı, baharat. Güzel harmanladık. Dolapta beklettik. Ben de ilk defa yapacağım. Kızım yapıyormuş bundan önce. Arkadaşlar. Şöyle yağ koydum. Biraz da tereyağı koydum. Tavuklarını dökeceğim. Yanına bir de makarna yapacağız. Kremalı makarna. Bir de böyle deneyeceğim arkadaşlar. Aa, çok yapmadım bu.
Yok anne, onu yarı yarı yaparsın.
Yok.
Kızarmaz ki öyle.
Böleyim mi? İki tane mi yapalım?
Hı hı.
Yarısını yapmasak olur mu?
Yok ya.
Yetmez değil mi? Fazla geldi tavaya arkadaşlar. Birazını böleceğim. Ayrı ayrı. Şimdi çokluk yiyoruz. Geçen akşam yaptık. Yetmedi. Biraz fazla.
Aşağıda okutuyorlar vallahi. Şu benim işi.
Seninkisi onların yanı. Ben böyle yapayım biraz. Şöyle koydum. Bunu da başka bir tavaya koyacağım arkadaşlar. Bir yana da makarnanın suyunu koyacağım. Bir yana da makarna. Az yanıyor ama değil mi? Çok şöyle ayrı ayrı tavalarda.
Eymen yapma, Eymen yapma. Yapma.
Sen onlara baksana. Bu akşam biraz çokluk yüz arkadaşlar.
Şöyle biraz tereyağı katacağım yine. Dün çekemedim video. Dün atamadım. Ya şimdi burada olmuyor arkadaşlar. Şimdi çocuklar falan, ev arıyoruz bir yandan. Ev bulduyduk da o evde geri kaldı. Bugün gene ev baktık. O yüzden Allah nasip ederse artık Ereğli'ye gidince çocuklar falan şimdi biraz şey geliyor. Şöyle makarnamızı da atayım arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz uğraşıyoruz. Geldik Samsun'dan. Çocuklar falan. Bıcırıklar var iki tane. Şöyle. Ben de bunu ilk defa yapacağım. Kızım böyle yapıyormuş. Bir de öyle deneyelim gene dedi anne dedi. Vallahi dün akşam hep tavuk yapıyor, hep tavuk göğsü, tavuk göğsü yapıyor dersiniz. Dün akşam kıyma aldık. Onu çekmedim. Çocuklardan çekemedim. Ondan köfte yaptık. Patates püresi falan öyle yaptık. Onu atamadım. Daha doğrusu çekmedik. Ben sevmiyorum arkadaşlar şeyi, kırmızı eti fazla. İki tane, niye iki tane yedim şimdi, köfte küçük küçük, niye üç tane yemiş şimdi? Aynen damadım da biraz şey yaptı bana. Niye yemiyorsun anne falan diye. Ben sevmiyorum. Onlar maşallah yiyorlar, seviyorlar. O yüzden ben balık, öyle böyle beyaz şey, tavuk göğsü falan öyle. Onları tüketiyoruz çoğunlukla. Bir de benim torunum geldi. Gel buraya. Gel oğlum buraya. Gel. Gel. Gel oğlum. Hadi aşkım azıcık gel şuraya. Gel oğlum. Gel. Benim oğlum kıyıca gidiyor teyzeleri. Benim oğlum kıyıca gidiyor. Çok tatlı benim oğlum. Çok, çok, çok. Adam, adam, adam ne bunlar? Benim oğlum kıyıca gidiyor. Dokunma oğlum. Azıcık çekelim, dur, dokunma. Benim oğullarım çok tatlılar.
Biz bunları tuz kattık değil mi?
Koyduk.
Tuz kattık.
Zaten neyi oturdu?
Biz bunları bir saat, 1,5 saat beklettik arkadaşlar şeyde.
Hani çay yani. Hangisini
Dolapta.
Herkesin çayı biliyor musun? Bunları çayımı
En sonunda krema koyuyoruz bunlara değil mi?
Anne şunları çayımı
En son
En sonunda krema koyuyoruz arkadaşlar çıktıktan sonra.
Bunlar pişsin de sonra.
He, onları göstereceğiz.
Şey, arkası pişmeden çevirme ama.
Yok yok. Böyle biraz. Şimdi ev bir bakıyoruz çocuklara. Bugün gene kızımla gittik Açlınış'a. Bir tane bulduk. 2+1. Bakalım oradan haber bekliyoruz. İnşallah en kısa zamanda orayı da taşınırız. Hallederiz. Temizliğini, şeysini.
Çiçeğim.
Çocuklar.
Anne bir dur bir dur.
Şöyle mantı makarnası gibi. İçlerine kıyma doluyor bunun herhalde. Ben hiç yapmadım.
Ben bunu sanırım ben.
Bunlar yapacağız. Soslu. Soslu değil, kremalı. Krema yapacağız içine.
Anne çiçeğim.
Sen git, geliyorum ben.
Kalama olduğundan sık sık makine açıyoruz arkadaşlar. Sık sık makine açıyoruz evde. Şöyle makinesini de boşaltıverin.
Ya anne anne.
Dokunma lan. Benim oğlumu çekiyor.
Ben.
Öyle yapalım. Dur, dur. Gel. Makineyi boşaltırım bununla.
Anne, ben mantı yiyeceğim sadece.
Benim oğlum yiyecek biraz sonra. Yemek yapıyoruz. Benim oğlum yemek yiyecek. Makineyi de boşaltları. Ömer çıktı ki işte. Şey
Yoldaymış da daha gelmedi.
Bakacak mı öyle?
Bakacak.
Oraya baksın ya. Bakmadan da gelmesin. Arkadaşlar bakın. Tavuklarımız, makarnamız. Makarnamızı zerdeçal kattık. Böyle oluyormuş suyuna. Tavuklarımızı çevirmedik daha. Azıcık kızarsın diye. Ama biraz fazla oldu. Kalabalıkız arkadaşlar bu akşam. Söylemiştim. Tavuklarımızı çevirdik bir yana. Şöyle. Makarnam dönmüştü şeyi. Bunu kaybeden kızarmadı. İşte böyle. Bunu da şöyle çekelim. Koyalım arkadaşlar. En son krema katacağız bunu arkadaşlar. En son krema katacağız. Böyle çevireyim. Yeniden daha kızarmadı. Bu. Bunu çevirdik.
Böyle güzel oluyor. Bir saat önce, 1,5 saat önce şey yaparsan, dolaba koyarsan, marine yapıp güzel oluyor arkadaşlar. Yumuşacık oluyor. Biz de aldık Samsun'dan arkadaşlar. Oğlum da geliyor bu akşam. Oğlum gitmeyecek herhalde gene yerine. Oraya bırakmış. Bilmiyorum artık Ereğli'de. Zonguldak Ereğli'de artık. Onlar da iş bu artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar abone olun bana. Abone olun arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. 300'lerde 308 falan abonesiyim. 308 lira falan çıkmış. 309'da bir kişi çıkmış herhalde. Çıksın. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben buraya geldim Samsun'da fazla da şey yapamıyorum şimdi. Video da atamıyorum kaç günden beri. 2-3 günden beri. Bugün akşam dedim biraz şey rahatım. Onu dedim çekeyim. Kızım dedi çek anne dedi. Onu dedi atalım. Güzel oldu. İşte bir şu pişsin. Şu kızarsın şimdi arkadaşlar. Makarnam da buyurun gelin arkadaşlar. Ben Samsun'dayım.
Torunlarımın yanındayım. Çok tatlı torunlarım. Hani buradan gitme diyorlar çocuklar. Diyorum ben eşime ev tutalım buradan diyor. Bilmiyorum yapabilir miyim? Alışabilir miyim? Ereğli'de iş sıkıntısı şey çok arkadaşlar. İş bulunmaya. Kremasını yapacağım. Yarısını da hepsini yapalım.
Hepsi.
Hepsini yapalım değil mi?
Az mı? Hepsi.
Şöyle yarım paket krema yaptım. Bir de rendelenmiş kaşar rendeleyeceğim biraz.
Biraz da tereyağı.
Biraz da tereyağı katacağım. Çok olmasın ya. Şöyle. Kaşarı da az rendeleyeceğim. Biraz fazla yağlı olmasın. Şöyle azıcık bir kaşar rendeleyeceğim. Fazla değil.
Koy koy da az koydum ya.
Yeter. Olsun yeter. Öbürünü de koyacağız ya. Biraz da öbürüne koyacağız. Öbürleri arkadaşlar. Şimdi onları karıştıracağım değil mi? Şöyle hepsini bir karıştırıyorum.
İstersen onu şey büyük yere al anne.
Büyük yere mi alayım? Kapattım. Şöyle. Evin içi çok sıcak oldu ya. Evin içi çok sıcak. Şimdi makarnamızı süzeceğim. Makarnamı yapacağım. Bu oldu. Şunu çevireyim arkadaşlar.
Şöyle. Ömer geç mi gelecek değil mi? O da girdi ya.
Yemek yiyip gelirim dedim. 11'i bulur onun gelmesi.
Biz de 11'de yürürüz.
O yiyecekmiş anne, onun keyfini bekleyeceğim.
Buluruz biz ya. Hiç yiyecek halimiz yok.
Yok yok, o da hayatta yemez o saatte yemek.
Arkadaşlar bunlar oldu, bu oldu. Çok güzel oldu.
Bu kadar yeter mi marul?
Yeter yeter, çok şey yapma. Çok bile o. Şimdi biraz azıcık tereyağı da buna katacağım. Bunu nasıl keseceğiz? Bunu kesiyor lan. Vallahi kesiyor. Bravo. Biraz şöyle yoğurt attım arkadaşlar. Evet, hepsini bir tavaya koydum. Hepsini şöyle koydum arkadaşlar. Birleştirdim. Şöyle güzel oldu. Şimdi makarnam var. Makarna pişmiştir değil mi?
Pişmiştir.
Pişmiştir. Arkadaşlar makarnamızı koyduk.
Krema, zeytinyağı.
Zeytinyağı mı yoksa şey mi?
Normal yağ da olur.
Normal yağ katın. Şöyle biraz normal yağ katacağım. Tenceresi biraz bol oldu. Şey dar oldu evet. Bunu koyduk arkadaşlar. Kremasını koyuyorum. Şöyle.
Allah'tan çocuklar duruverdi arkadaşlar. Şöyle karıştıracağım.
Ellerim kan toplandı ya.
Evet. Çocuklar rahatsız kaç günden beri biraz durmadılar. Bizim geldiğimizde hastaydılar zaten. Öbür gene biraz gene hasta.
Babam da sıkıldı.
Azıcık tuz güzel su. Biraz da tuz var. Evet, güzel su olmuştu. Yemeğim pişti. Yemeğim sulumum böyle. Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber yiyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.